Evet, iki, bir. Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir video çekiyoruz. Ee, hello. Şimdi maç var, maçı izliyorum. Maçın bitmesini bekliyorum. Orada ben oyunda bir bug buldum. Bug bug. Şimdi gelin arkadaşlar. Gidiyorum buradan. Bak burada bir yer var. Gizli bir yer var. Burada gizli bir yer var. Burada adamlar top oynuyor işte. Evet. Yani vurdum dışarıya. Bir tane daha vurdum yine dışarıya. Bobby oyunda. Her şey oyunda. Şut. Gol olmadı. Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Yine diyorum. Hadi hadi koş koş koş. Ve şut gol. Geliyoruz. Şut gol. Müthiş bir gol attım. Şimdi şut dışarıya attık ya. Evet durdum. No, çünkü maç bitti. Brezilya maçı kazanmış. Neyse hadi arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi gidelim. E bu a bu a bu. Size bir tane şarkı söyleyeceğim. Tanıyanlar var mı bakalım. Gıda gid gad ga o abim me wana zondamago vadi çikom kam vani çikom vani çikom kam gatnaco. Bu Fransa'yız artık. Başladı. Dövün onları. Olma. Hadi lan. Gol atak. Ha, vur. Bir daha vurduk. Lan top nereye gitti? Çalım attım. Gol. bir sıfır. bir sıfır attık. Gol attım. Şimdi şut. Abi hayır, gol atacaksınız. Gol atamazsınız. Hayır ya, gol atacaklar. Gol atacaklar. Hayır, gol olmadı. Gol olmamış. Verdim pası. Haydi. Vurdu gol. İnanılmaz. Çok iyi gol arkadaşlar. Bu da futbol oynayanlara gelsin. Futbol oynayanlara Evet. Ve hayır, atamadım. Evet. Oyunum dondu arkadaşlar. Şut gol.
Gol gol gol. üç sıfır. üç tane gol. Hadi arkadaşlar. Hadi oğlum dört sıfır yapak ya. dört sıfır yapmak istiyorum ben maçı. Hayır, gol yiyeceğiz. Hayır ya. Ay atamadılar. Hayır, hayır, hayır. Oha oğlum. Boydan mı vurulur topa? Oha. Nereye gidiyorlar? Roblox oynuyoruz bu arada, bilmeyenler varsa. Roblox'ta bir tane oyun var, onu oynuyorum. Çok eğlenceli. Böyle topla gol atmaya çalışıyorsunuz. Böyle çok eğlenceli bir oyun. Çok komik bir oyun. Burada da arkadaşlarımız var. Selam arkadaşlar. Oo, vurdu. Direkt Trossard. Lan yine direkt. Hayır olamaz. Ve kazandık. Maçı kazandık. Adamı dövdüm resmen arkadaşlar. Neyse. Evet, başlasın sonraki oyun. Şimdi Fransa'da yine maç başladı. Maç başladı. Oğlum kendi kalenize gol atacaksınız. Abi. Arkadaşlar hadi. Anne. Gol. Yaşasın be. Tuttum. Tuttum arkadaşlar. Hayır, gol yiyeceğiz arkadaşlar. Ama yemedik arkadaşlar. Hadi bakalım bugün, bugün kupayı kaldırabilecek miyiz? Verdik. Şut. Olmadı. Hayır. Vuruş. Abi çok zor var. Kameraman benim. Kendim. Hmm. Hayır, hayır. Kendi kalelerine gol atıyorlardı az kalsın. Kafa vurdum direkt. Gol. Ama Muhammed Salah yine atmış. Adamın ismini de söyleyeyim. O kaleci kurtardı. İyi kurtardı. Yuuu. Sen o biraz attın. Adamım be. üç sıfır.
Adamımsın. Hayır. Gol yemeyelim. Ne olur. Ne olur gol yemeyelim. Ah, atamadılar. Yaşasın. Vurdum. Abi kötü gitti. Roberto Carlos basosuyla vurmaya çalıştı. Şimdi bir fazla direkt. Çok iyi vurmuştum. Ve maçı dört sıfıra çıkardık. Haydi. Direkt şimdi şut gol.